Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün TikTok'ta beğendiğim gizli videolara bakacağız arkadaşlar. Böyle benim TikTok videolarım böyle boş beleş şeyler değildir ha. Şimdi öncelikle bu benim TikTok'um. Bu hafta iki tane video attım. Oo, bu şarkı kimin yazmışım bir de? Bu tavır ne ulan, kendini ünlü mü sanıyorsun? Sence? Tamam, egoya gerek yok. Yeni bir akım yaptım. Mega kill, ultra kill, monster kill, Luder Jaros kill. Böyle bir akım da yaptım arkadaşlar. Şimdi burada bizi ilgilendiren kısım beğenilenler kısmı. Laf uzatmadan gelin başlayalım.
Dayansın arkadaş, ne yapayım? Tamam! Ne yapıyorsun burada, aklımı aldın ya?
Anam anam. Gece milli takım maçını izlerken Karabasan ziyaretimize gelince dün sabah, bugün oluyor ya. Bugün dörtte arkadaşlar şeyin maçı vardı. Türkiye'nin maçı vardı. O da bunun meme yani.
Çakarsam iki seksen uzanırsın.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlar benim beğendiğim videolar.
Kahveniz hazır. Bugüne özel eğer çevirip düz tutturursanız kahveniz bedava.
yetmiş lira nerede lan? bin yüz otuz lira verdim ama oğlu kafe. Bak sansürlü ama tamamlayabiliriz yani. Oo! Goril maskesi giyen bir adam güzel bir dans etmiş. Böyle videoların hastasıyız. Onlarınız. Oho! İşte bu. Ronaldo hastasıyım lan ben. Ben Ronaldo'yu seviyorum lan. Ronaldo'cuyum lan ben on beş yıldır. Hayatımdaki hedeflerden bir tanesi arkadaşlar kırk yaşına kadar karın kasımı korumak. Arada ödem tutabilir ama yine de karın kasını koruyacağız. O maç neydi bu arada ya? İzleyenler biliyor. Bu adam beğenilmez mi ya? Şu tatlılığa bak. Bir gün uçağa biniyorsunuz, tatile gidiyorsunuz ve bir bakıyorsunuz bu adam karşısına çıkmış eşek gibi gülüyor. Alo, Kadıköy Boğası mı? Ananı avradını. Refs Görkem fan hesabımız yapmış. Çok güzel bir video olmuş ve otuz dört like almış. Rezalet, bu sayfa otuz dört like'ı hak ediyor. Siz fan hesabıma falan bakmadığımı zannediyorsunuz ama her daim bakıyoruz. Fan hesaplarım. Sizleri öpüyorum, çok seviyorum. Bana deseler gerçek hayattaki kişiler mi fan hesaplarım mı fan hesaplarım derim. <laughs> İşte bu ya. Şey. Abi hayranıyım ya. Böyle bir şey olamaz ya. on beş yıldır bir insan hayranı olabilir miyiz? İnanılmazsınız. İnan inan. Pow, Ronaldo iki bin sekiz. Evet, biraz Ronaldo edisi kaynamış arada.
Fica de quatrão, vem com a xereca.
Çok güzel yapmış ya. Life is good. Kur'an çarpsın. Ya da tam tersi de olabilir. Kur'an çarpsın, life is good. Hayat güzel arkadaşlar ya, bakın. Hayatın böyle tadını çıkaracaksınız. Yanınızda bir manita. Güzel bir hayat. Baksana güzel bir ortam. Yani şu denizin şu dağın da tadını çıkaramıyorsun. Ama gidip buraya böyle gidip story atarsanız olmaz yani. Anın tadını milletle mi çıkaracaksınız? Ya ben de hayırdır mentorluk mu yapıyorum amına? İşte bu. İkinci idolüm arkadaşlar Jason Statham. Yeni kuru temizlemeden çıktı diyor. Taşıyıcı iki veya üç olması lazım.
I thought you were a professional driver.
A different kind of driving.
Ben size demiştim, benim beğendiğim videolar kaliteli yani.
İnanılmaz hayatlar, inanılmaz hayatlar. Bu müziği hatırlayanlar biliyor. iki bin on altı Mannequin Challenge. Eskiden böyle herkes donuyordu ya, bu müzik çalıyordu.
My boyfriend is
Bu arada bunları alt yazı ekleyeceğim arkadaşlar, siz rahat olun.
My boyfriend is so happy to hear that. No, it's nothing. Wait.
Bak. Abi yani bu ses hayalimizdeki ses harbiden ya. Bu sesle mutlu olmayan erkek var mı ya? Erkek. Erkek sen ne? iki bin on beş iPhone dört S vibe'ı. Severiz.
Sokağa çıkmadan önce bilinmesi
İşte bunu herkesin beğenmesi lazım ve bilmesi lazım.
İnenlere öncelik, Allah aşkına inenlere öncelik. Öncelik inenleridir. Herkes indikten sonra binebilir.
Şu olaya aşırı sinir oluyorum ya.
Lütfen yürüyen merdivenlerde sağ tarafta bekleme yapın. Sol tarafı iniş çıkışlar için kullanınız. Lütfen toplum içerisinde yemek yerken ağzınızı şapurdatmayın.
Evet arkadaşlar, bunların herkesin bilmesi lazım. Bizi ve toplumumuzu aydınlatan Efruz Aydın'a teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu videoyu beğenin. İşte bu ya. My favorite this man Jason Statham. Çok iyi klasik film editleri. Formula bir Driver Reaction. Bunlar refleksleri fena oluyor, bak seyredin. Bu F iki değil mi ya? My sister hates me. Oho, Pitbull. Severim. Ne oluyor lan? Oo, go girl. <laughs> Yine çıktı. Bayerische Motorenwerke. Wait, what?
Bayerische Motorenwerke. Werke, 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 Motorenwerke, Werke.
Araba editi Jason Statham, Cristiano Ronaldo. Yani benim beğendiğim videolar bunlar arkadaşlar, yani özetle. Ortamda harbiden Pitbull, sen bu şarkıları çalmayınca bizim kendimizi kaptırış. Ya harbiden ya. Abi kapatın gözünü seveyim, Pitbull falan çıkarmayın karşımıza bizim ya. Kendimizi kaptırıyoruz ama. Evdekiler her odama girdiklerinde gördükleri manzara. O sıra beni gördüklerinde ben. Ne olmuş ki ne? İşte bu. Ben body girl. Abi yerimde duramıyorum. Çıkarmayın şöyle videolar karşımıza ya. Harbi baktık kardeşim ya. Arkadaşlar yerimde duramıyorum, kusura bakmayın. İspanya bizi arıyor. Abi onlar ülke ülke akım yaparken ben niye burada video çekiyorum ya? Tabii ki de siz değerli takipçilerim için. Siz değerli takipçilerime video çekmezsem bu hayatın ne anlamı var? Ben bu hayattan nasıl zevk çıkarabilirim? yedi sene önceki Görkem Karaaslan'la ben aynıyım. O yüzden yorumlarda saçma sapan şeyler yazmayın amına. Lamine Yamal girl versiyon.
See your iPhone camera flashing. Please step back, it's my style, you're cramping.
Uuu na na ey. Yaptığımız hatalara neyse tecrübe oldu derken bizim yüzsüzlük. Oo, bu adamı seviyorum bak. Bu adam come to Turkey bro. Abi klimalı ortamda bir şey değil mi? Klima şu anda arkadaşlar on sekiz derecede, fanı iki derece tırnak olaraktan açmışım ve terliyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu video like hak ediyor. Bu ne lan?
Ben böyle bir video beğenmedim ki. Böyle bir video beğenmedim ben yani. Açıklayabilirim. <laughs> Life in iki bin on beş. No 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 fire I'm fire uh, I'm... Ya bu videoda biraz fazla gözlük taktım. Abi harbiden Life in iki bin on beş böyle hissettiriyordu ya. iki bin on beş ile iki bin on dokuz efsaneydi ya. Ne bok olduysa iki bin yirmiden sonra bozuldu ama. Inna amazing. Bu eleman birkaç kere çıktı. Güzel dans ediyor. Bak seyredin. Bizim müzik zevkimiz bu ya. Ne o öyle? Engola engola lan de. Siktir lan.
When you in the club.
The Dream. Harbiden The Dream amına. Ama biz böyle bir şey alsak parayı buldu götü attı derler. Discipline equals power. Batman. Beni böyle şeyler gaza götürüyor. Hemen elli tane şınav çekesim geliyor. elli tane şınav çekemeyeceğimi mi düşünüyorsun? Git YouTube'a Görkem Karaaslan elli şınav yaz. İşte bu ya. Bu adam her gördüğümde tepkim. İşte bu ya. Oo abi vermeyin şu pitbull'u. Vermeyin. Hmm. Flex. Ananı avradını ya. Evin manzarasına bak. Bu nedir abi ya? Bu nedir kardeşim ya? Valla bunu niye beğenmişim bilmiyorum da. O an hamburger çekmiş herhalde canım. Bak nasıl yiyor bak. Ananı canım çekti. Şuradan ısırasım geldi ya. Isıracaktım kahpeler. Evet, California Mansion. Abi biz boşa yaşıyoruz ama ha diyeceğinize şu anda içinde bulunduğunuz hayata şükredin. Çünkü hala nefes alıp Görkem Karaaslan'ı izleyebiliyorsun. Şurada bir post fotoğrafımız var. Gerek yok devamına bakmaya. Jet ski çok güzel. Jet ski, A T V o tarz kültürlere bayılıyorum. Oo! Bir şey demeye gerek yok. Geçelim yani direkt. Vibe'ı videonun çok iyi. Vibe'ı yani o ışıklar falan, müzik. Aynen aynen. Can I get your Instagram? Abi bir şey demeye gerek yok yani, anladınız mı? Be- yani kalite konuşuyor. Beğendiğim videolarda kalite konuşuyor ya.
You are now, now rocking with will.i.am in Bring the action.
Ne oluyor abiler?
When you hear this in the club.
Bu arada arkadaşlar en çok hangi video hoşunuza gitti yorumlarda belirtin. Görkem bu beğendiğim video hakikaten hoşuma gitti diye yorumlarda belirtin. Hayat kötü değil. Sadece Porsche'ye ihtiyacınız var. Yok ya. Ciddi misin abi ya sen? Aslında yanlış olmuş. Hayat kötü değil. Sadece bir Görkem Karaaslan'a ihtiyacı. <laughs> Herkes sevgi hak eder ama ben bir Porsche hak ediyorum. Nasıl beğendiğim videoları beğendiniz değil mi? Yoksa seninle aynı şeyleri mi beğendik? Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hangisini beğendin yoruma yaz.